2, nefes al. Topuğu devir yana. Parmak uçları iyice böyle karşıyı göstersin. Evet. Şimdi bak ileriye. Güzel. Sanırım 4. Nefes al. 5. Nefes al. Tekrar nefes alırken sağ avucunu yukarıya doğru kaldır. Nefesini verirken savaşçını geriye doğru devir. Güzel. Al nefes. Tekrar açıl. Avuçlar yerde. Ver nefesi, dirseğini bük. Dirseğin baldırına gelsin. Dirseğin. Evet. Kol uzasın başının tepesinden ileriye doğru. Nefesi boşalt. Ve tekrar açıl. Bir nefes al. İkinci savaşçıdasın. İki kol uzun. Verdiğin nefese eller pervane gibi yere gelsin. Aşağıya bak nefesini. Güzel. Bir nefes al.